Futbol meselesine başlamıştık. Devam etmedik oraya. Anlatmıştım. Futboldan bizi öyle bir soğuttular ki maç bitmiş. Hakikaten öyle bir soğuttular ki yani 2011 olayları, ardından 2012 kızımı ilk defa maça götürdüm, anlatmıştım. Ondan sonra yani çok böyle bir şeyler diyorum bazı hareketlerde, bir şey diyemiyorum bir yandan çünkü belli ki bu devlete çok önemli hizmetleri var bu adamın. Derinde, arkada, orada, burada, neredense bilmiyorum. Ama var belli ki. Yani yaşarken stada adını verecekler falan. Hele şimdi mesela o Yunanistan'a gidişte de böyle bir şeyler duyuyorum. Böyle devletle ilgili falan. Ama bazı yaptıkları işte dedim ya, kızımla maça gittik. En ön sırada oturduk. Ondan sonra bir daha ne maça gidesim geldi, ne kızımı götüresim geldi. Bir kere bizim evin orada olduğu için İzlanda milli maçımız vardı. 2-1 kazanmıştık o maçı galiba. O maça götürdüm kızımı ondan sonra. Ondan sonra da bir daha ben milli maç kaçırmayan, Galatasaray'ın Avrupa maçını hayatta kaçırmayan, yani başka şehirde de olsam gelen birisi olarak. Tabii Türkiye'deki yani öyle deplasman Avrupa'ya falan giden öyle bir şey değildik yani. Ama bıraktık maç muç. Şimdi sorsan, geçen sordum hala Muslera kalede bana dediler. Ondan sonra ikinci bir isim bilmiyorum yani takımdan. Bir isimler saydılar. Allah Allah dedim, bunlar kim? Ama normal. Düşünsene aradan 12 sene geçmiş ya. Az zaman geçmemiş yani. Yaşlanmışız bayağı da değil mi? Yani 39 yaşındaymışım kızımı son maça götürdüğümde. Çocukcağız da tam böyle genç oldu. Ha, babayla maça gidecek falan. Bizim o hevesler geçti. Aslında bir bulsam güzel bir maç denk getirsem şöyle hoş bir maç. Ve alsam kızımı gitsem. Güzel temaşa oluyor. Bir de ilginçtir mesela. Bakın bir çocuk aklınızda olsun. Bunu ben çok denemişimdir. Bir de o atmosferi yaşamış biri olarak eminim psikolog olarak da söyleyebilirim bunu. Şimdi çocuk böyle 7, 8, 10 yaşlarında. Hani bir takım tutuyorum diyor veya henüz belli değil. Veya bir takımı harbi tutuyorum diyor. Ama siz de başka bir takım olsun istiyorsunuz. Mesela o Beşiktaş tutuyorum, siz Galatasaraylısınız. Alın bir Galatasaray maçına götürüp kesinlikle Galatasaraylı bir daha da bırakmaz. Tabii o temaşa çok değişiktir yani. O statta maç izle, oraya girecek. O yeşil saha çok futbolcular çıkacak, o taraftar falan. O yeşil sahanın atmosferi ve yansıması acayip bir şeydir. Bir daha da bırakmaz o takımı, götürdüğünüz takımın maçını. Ondan sonra benim ilk gittiğim maç çok ilginçti. Bak onu anlatayım. Çok değişik bir anıydı. Rahmetli babam, bu arada futbolla ilişkimi anlatırken benim babam futbol için okulu bırakmış. Orta bir zaten Erzincan'dan geldikleri sene hemen İstanbulspor'da oynuyor. Futbol bırakmış. İstanbulspor'da oynamaya devam ediyor. Böyle lise yıllarına kadar falan. Güzel yani genç A takımda falan çıkıyor.
Sonra A takımda işte başkan geliyor, herkes elini öpmeye koşuyor, bizimki koşmuyor. Hop yedek bırakıyorlar falan, canı sıkılıyor, bırakıyor şeyi. Ama futbolu hiç bırakmadı. Vefat ettiği hafta bile biz hafta içi halı sahada bizim mahalle takımı, çok fena bir takımımız vardı. Acayip bir şeydi. Onu da bir gün anlatırım. Rahmetli babam da bizle oynardı. Biz geleni yener gideni yenerdik. Göztepe'de, Çifthavuzlar'daki halı sahada. Ne maçlar yapardık. Hafta sonları da bir şirketi Mutlu Akü, saygın sahibi Atilla Beyefendi ve onunla birlikte bugün ne o? Koşu yolunda ne konakları, onların olduğu yer boş, büyük sahalardı. Büyük kale, büyük sahada maç yaparlardı. Benim babam 40 yaşında orada vefat etti. O sahada vefat etti. Dolayısıyla futbolla ilişkim de böyledir benim. Çok başkadır futbolla ilişkim. Ama soğuttular yani bizi futboldan. Ama şimdi sorun bana 78, 80, 82, 84, 86, 88 böyle bu büyük kupaların, yani Dünya Avrupa şampiyonları dakika skor anlatırım size. Maç anlatırım tek tek böyle. O kadar severdim futbolu ve o kadar da aklımdadır. Diyelim futbolla ilişkim biraz böyle fazladır. Ama işte uzaklaştık yani. Ne diyelim? Ben de oynardım. Ben de böyle nasıldım biliyor musunuz? Çok koşmazdım, ağırdım. Ama lakabım kraldı. Düşünün. Mesela kornerden attığım çok gol vardı. Ayağım, bileğim çok sağlamdı. Böyle geldi mi, kaleyi gördü mü, vurdu mu gol olurdu. Ama koşmazdım böyle. Ağır adamdım. Ondan sonra öyle futbol değişik abi. Büyük sahada çok ilginçti. Bak o büyük saha mentörlük yaptım ben futbolculara. Futbolcuların o ilk yarı beni böyle çok severlerdi mentörlük yaptığım takımlar. Ondan sonra böyle şampiyonluğu oynayan takımlara falan mentörlük yapmışlığım vardır. Devre arasında beni tanımazlardı. Ama ben bunu bilirdim. Yani o sahadaki futbol hakikaten inanılmaz bir şeydir. Müthiş bir performanstır orası. Beyin falan durur. Hani böyle o yaşlanınca mesela 100 bilmem kaçıncı dakikada Hacı'nın adama vurması kırmızı, millet şaşırır ya. O anda beyin falan durmuştur onda. O yaşta hele. Artık beyne kan gitmiyordur yani. Böyle bir hikayedir. Evet. Yani öyle işte. Türkiye'de felaket senaryoları çünkü tribün yapıyor arkadaşlar. Maalesef. Ne yapalım? Biz de söyledik ama felaketler olacak, karışacak dedik. Böyle hikayeden barışma olmayacak dedik. Onları da anlattık. Diyelim. Şöyle bu tarafa doğru dönelim. Futbolla ilgili başka bir kişi daha anlatacaktım. Aklıma gelince inşallah anlatırım onları da.
Ama yani bak şimdi futbol izliyorum diyenler, şimdi futbola girmişken orada bak çok da seviyorum he. Saatlerce futbol konuşabilirim. Şimdi futbol izleyenler futbol izliyorum zannetmesinler yani. Öyle efendim Ronaldo bilmem ne o öbürü Messi falan.
Messi.
Hadi Messi bir nebze. Ama mesela bakın çok Allah'ın eli, yani Maradona'nın değil Tanrı'nın eli demişti ya. Çok ilginçtir. Bakın çok ilginç bir şeydir bu. Ben buna tanık olarak anlatacağım size. Çok kişi burada tanık olmamıştır buna. 1986 yılında Maradona Maradona oldu. Yani Maradona Maradona'ydı ama 86 acayip. Maradona kupasıydı. Dünya kupası değil, Maradona kupasıydı o. Acayip bir Maradona izledik.
Arjantin.
Böyle inanılmaz bir Maradona izledik Arjantin'de. Finalde 3-2'lik maçta inanılmaz bir Maradona. Yanlış hatırlamıyorsam 2 golün asisti. Ondan sonra ama inanılmaz bir Maradona. Finalden önce İngiltere maçı. Bakın Falkland Adaları'yla ilgili İngiltere-Arjantin savaşı. Arjantin'in dibinde Falkland Adaları, İngiltere oraya çıkmış, işgal halinde kuşatmış falan filan. Şimdi maç yapıyorlar tabii. Dünya Kupası yarı final maçı. Maradona ilk bir golü şöyle yaptı.
Galatasaray arkadaşlar, Galatasaray.
Şöyle yaptı. Tek elle tek içeri attı. Maçtan sonra açıklama yaptı. O dedi benim elim değil, Tanrı'nın eliydi. Yani İngiltere, yani biz savaşta öyle mücadele veremiyoruz ama bak burada tek yaptık. Bir golü de şöyle attı. Aynı Pele'nin o Zafere Kaçış filminde söylediği gibi hani taktik veriyor ya Pele. Diyor ki topu bana burada verin diyor. Ben böyle giderim, böyle giderim, böyle giderim, böyle giderim, böyle giderim, gol atarım. Taktik veriyor sözde. Aynı onun gibi orta sahadan topu aldı. Allah aşkına dönün YouTube'da, internetten izleyin orayı. Böyle bir şey yok. Tek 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 onu ona çarptırdı, bunu buna çarptırdı. Orta sahadan bir adamın fizik kondisyonuyla oraya gitmesi. Yani bilirim, çoğu futbol oynayan bilir. Gittikten sonra o topa vuramazsınız yani o kadar fizik kondisyondan sonra. Vurup gol atması çok acayip bir şeydir. O attı. Ama asıl ilginç olan şey şu. 2006 yılında Maradona ilk defa veliaht açıkladı. Dedi ki benim veliahtım Messi. Ya açıkladığı hafta aynı iki golü Messi attı. Birebir Allah aşkına izleyin. Birebir. Biri böyle tık elle <laughs> göstermeden şöyle kafayla vuruyormuş gibi elle. Bir tanesi de orta sahadan aldı. Aynı yerden tık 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 sağ orta sağ, sağ haftan gol attı. Çok şaşırtıcı bir şeydir. Bu Allah'ın dokunuşudur yani bence. Hakikaten 20 sene sonra veliaht açıkladığı gün. Bir de futbolda şeyi severim. İtalya herhalde dünya şampiyonu. İki tane baba oğulla dünya şampiyonu oldu. Sol bek Maldini. Yanlış hatırlamıyorsam Maldini'ler. Baba da oğul da dünya şampiyonu oldular. Sol bek olarak ikisi de 3 numara. Herhalde futbol ve baba oğul deyince en muhteşem hatırattır bu. Denebilir. Bak neler geliyor aklıma.
Hiç, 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 hiç bilmem.
<laughs>
Sorularda şey olarak
Hiç alakası yok sorularında değil mi? Futbolla hiç bahsetti.
yok, yok, yok.
<laughs>